Just Games'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci kutu açılımı videosu, inceleme videosu yapıyoruz. İlk önce şunu keselim. Bu da U S B dönüştürücü sanırım. bir, iki, üç, dört tane U S B dönüştürücü var. Bunu PlayStation'a takacağım. Ondan sonra işte daha fazla U S B koyabileceğim. Şunu bir açalım. Açılmıyor da ya. Açıl. Ah. Yok artık LeBron. Açıl gözünü. Aa, ne oldu? Ya olmuyor. Şuradan deneyeceğim. Bir dakika, bunu yırtabilir miyiz? Aynen. Şunu bir şuradan çıkartabilirsek artık. Şuradan. Heh. Şimdi bu böyle normal U S B dönüştürücü. Bunu takacağız işte, daha fazla U S B'miz olacak.
Created with free version for non-commercial use.
Tamamdır, onu açtık. Şimdi asıl alfa
Bulanık.
Tamamdır, onu açtık. O zaman bunu da açalım. Şuradan şunu keselim. Tamam. Sanırım bir de şuradan. Hah, tamam. Burada R G B ile buradan bir çıkartalım. U S B dönüştürücü almamın asıl nedeni bu. Asıl nedeni bu. Çünkü normalde e, şu telefonlardaki mikrofon girişi gibi oluyor PlayStation'da da. Ama işte bu böyle olduğu için arkadaşlar onu oraya takacaktık. İki tane var. Biz de hem mouse hem de klavye bağladığımız için oralar bitti yani. Oraya daha fazla bir şey takılmıyor. Şimdi bu U S B dönüştürücüyle de zaten olacak iyicene. Burada Dolby ses kalitesi olduğunu görüyoruz. Ee, hem bilgisayar hem PlayStation dört ve Xbox için de oluyor. elli milimetrelik driver sürücüler var. Ee, şuralar yani şuradaki yerler ve burası full R G B, yani R G B her yer. Bir de şurası. Burada gördüğünüz gibi sanırım yeşil. Orayı ayarlayabiliyor muyuz bilmiyorum. Bu dönüyor yani tamamen istediğiniz ağzınıza. Burası dönüyor. İstediğiniz gibi ağzınıza zaten. Yani isterseniz şöylece ağız yani oluyor her şey. Burada da yedi nokta bir e, virtual yani ses, yani size şöyle söyleyeyim, her yer bir ses geliyor mesela, siz adam gelirken onun nerede olduğunu anlayabiliyorsunuz.
Created with free version for non-commercial use.
Şimdi de bunu gösterdiğim gibi şu U S B'yi şu açtığımız dönüştürücünü şuradan doğru bir şekilde koymaya çalışıyoruz. Heh. Böylece direktman oluyor. Buraya mouse, buraya klavye, buraya da isterseniz konsolu şarj edebilirsiniz yani. Bir yer boş kalıyor. Aşırı bir avantaj sağlıyor. Şimdi bunun ışıklı haline geçelim. Şimdi ışıklı haline dedim ama e, ilk şuraları bir açalım sizinle. Şöyle bir dakika ya, benim yanımda. Heh. Bu arada şurada örgü kablo tamamen. Örgü kablo olması zaten çok iyi bir şey arkadaşlar. Çünkü e, şöyle plastik kablo yok şu anda. Onlar işte plastik gibi ama şöyle olanlar arkadaşlar. E, çok çabuk yontuluyor. Yani buralar kesiliyor mudur, ne oluyor? Bir şey oluyor. Şimdi U S B dönüştürücümüz. Direktman şunu bir çıkaralım. Hmm, tamam. Aha arkadaşlar. Şurası ve burası R G B, burası da. O zaman mesela gelelim şu klavyeyi de bir dakika. Şöylece tamam. Bunu da buraya koyulmuyor ki, girmiyor ki abi. Küçük biraz sanırım. Heh, tamam. Şimdi şuradan şunu girelim. Tamam. Böyle gözüküyor tamamen.
Created with free version for non-commercial use.
Şöyle buraları R G B. Şöylece. Burası zaten gökkuşağı diye söyleniyor. Gökkuşağı. Şurası da. Bununla şurayla beraber gel, yani de renk değiştiriyor burası da. O zaman arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.